Al.
Vay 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 tayfaya bak ya.
Ömer ha, Ömer ha, Ömer ha, Ömer ha, Ömer ha. Ömer ne oynayayım sana? Kings Lee Sin daha oynayayım gel.
Oyunu oyna bir oyuna bir
Hayır hayır ya.
Ne hayır hayır ya.
gitsin de YouTube'a atalım ya.
Attım bir tane çıktı kanka, onu atalım ya.
Ha hemen bir closer başlığı
Ha.
O maçı ben bir analiz edeyim ya TF 10-0-20.
atarız ona. Böyle gözlerine bir çekelim. Aynen. <laughs> Biz de senin analiz ettiğini izlediğimizi atalım.
Sen o maçı bir... Sonra Furkan da onu izlesin. Ben de tekrar onu izleyeyim.
Raham, raham, raham.
Panky Lee Sin Çerez Panky Lee Sin oynuyor, o izliyor, izliyor, izliyor. Panky de onu izliyor, izliyor yaparız kanka.
Onu da Leylü izliyor.
Ha, onu da ya mı izliyor?
Aynen.
Ömer ha, Ömer.
Ömer.
Bu maçtan sonra Nocturne oynuyorum midde.
<laughs>
AP top al.
Ben de bize de oynayayım o zaman tapta madem. Ya bu maç oyna.
AP al.
Ya adam almış. Öngörüyü ne açtı Kati Çakalı? Lee Sin insek şakalan şaka. <laughs> Kati kurum senin. Ömer o da 26 derece kanka ya.
Yapma ya.
Terliye terliye yayın yapıyorum ama Osman abinin Lee Sin'ini kaçırdın oğlum.
Sen benim emektarı hatırlıyor musun vantilatör? Bugün çıkardım onu.
Oo çıkardı. O zaman yaz geldi demek oluyor kanka o çıktıysa.
Aynen. <laughs> Benim emektar çıktıysa yaz geldi demek.
<laughs> Ulan çilekler de onun ekmeğini yedik. Bir tane klima taktırdı eve. Klima daha ikinci gün çalışmadı. İlk gün numaradan bir kere çalıştı. Bir daha da klimayı gören yok.
Altıncı el almışlar kanka.
6. el, 9. el klimayı getirmişler. Bir gün açtık adam gazı bitti.
Beşiktaş GH'sinin bozulanını takmışlar tamire yollamak yerine.
Beşiktaş GH'sinde şey kliması var kanka, cami kliması var ya böyle ayaklı.
Can
<laughs> Cami klimasını koymuşlar, eve bir giriyorsun kutuplara gelmiş gibisin. Bizim evde 9. el klimaya taktılar. Bir gün açtık, ikinci gün dediler ki gaz bitti klimanın. Oğlum daha dur yeni geldi.
gaz bitti.
<laughs> Allah Allah.
Ben dedim onun hortumunu çıkarıp çekme gazını diye.
<laughs>
Ondan böyle oldu her şey. Gazı çekip çekip sıkılmıyor.
Gazı çekip çekip skrime geçtik.
<laughs> Klima gazı. Çilekler bana neden öldü? Klima gazı.
Çilekler baronu kolu nereden geliyor zannediyorsunuz oğlum? Klima gazını çeke çeke.
Ha. Ömer, burnuna gir Ömer.
Ömer. Abi arkamdan gelip kafana şaplak atsam ne yaparsın? Alırım bir anda şöyle kolunu boğazına bir yapışırım bilgin. Havaya kaldırırım seni bir anda bacağından bir ısırırım.
Zyra Zed, Vayne, Lee Sin, top'ta ne vardı lan?
Jax.
Ha, Jax.
Puan.
Jax. Jax'la bunu. Efsane.
Efsane.
Kanka bak.
Jax.
Random nick ve skinsiz Nocturne'ün sıkıntının farkında mısın Ömer?
Ömer. Çok tehlikeli.
Electrocute Ignite Neeko'nun farkında mısın?
Ha, Ömer. Ben de sandım ki.
O tayfanın Wolf'la sigara içmiş olmasına ne diyorsun peki?
Ha. Wolf'la Wolf'la harbiden sigara içtik ya.
Sigara. Çıkıyorsun bahçeye. Wolf'la sigara içiyorsun.
Wolf.
Wolf.
Adam günde 5 tane Red Bull içiyordu. Kalp.
15 yaşında böyle izlediğin adam olur. Çıkıyor böyle.
Wicked diyor ya Koreliler
Ya. Wicked'ı ben ilk geldiğinde çok sevmiştim ya.
Of Wicked ya, Wicked harikaydı ama tam bir deliydi kanka.
Ağzında patates varmış gibi konuşuyordu ya.
Sadece Ya,
<laughs> Oma, oma,
Umo. Umo. Adamla 2 hafta oynadım kanka. Her sıkıntı sıfır oynadı. Full havuza gitti kuruldu. Umo.
oma.
Ne diyor bundan?
Oğlum bir kere de şu first blood'u bize bırak be oğlum.
First blood.
Ay. Umo.
Oma.
<laughs> Gel.
Güzel oldu bu şey güzel oldu.
Çıktı. Intro çıktı.
Video yekten yükleniyor ha. Oma.
Highlight.
Oma. Sen skinsiz ve random nickli Nocturne'ün sıkıntısının farkında mısın Kings?
Ama o da artık senden korkuyor. Daha artı olmadan
O da artık diyor ki oğlum diyor.
Bu arada Nocturne şurada Uğur.
Tamam kanka gelsin, biz bu çakal Nocturne'leri gibisinin kaç tanesini ipe dizdik çerezim, haberin var mı senin?
bu wave'de gelene Uğur var ya ağaca biber.
Devamke.
Ah, don't thank you.
Ana Q tutsa var ya adamı öldürdüm ya.
Ah.
Ah.
Zamanım var.
Sen nesin be?
Adam 4 CS. Oma.
Oha. O mu?
Nocturne gelmese kaçmıştım bu arada, biliyor musun? Of abi odanın derecesi gittikçe artıyor ya. Paramızla rezil oluyoruz ya. Şeye çıktık, klima yok kanka ya. Eve çıktık.
Ne yapacağım? Yanmaca mı full?
15 10 kanka.
Çekelim sana bir emektar.
O şey mi, 7. el klima mı alalım bir tane?
Ha. Ne yapıyor ya bu?
Eyvah.
CS alabileceğini falan zannediyor galiba.
İsim var burada. Işın.
Ne kadar geç attım şeyi ya orada.
Sıcak tam kanka odanın darlığı belli oluyor.
Değil mi kanka?
Tabii tabii senin Lee Sin'de giymiş çekmiş eşofmanı ter akıyordur bütünler.
Lee Sin'in çekmiş eşofmanı.
Daraldım yemin ediyorum izlerken.
Babanın Lee Sin'i çakal yörüye kadın geldi kanka, fark ettin mi onu Ömer?
Tabii tabii. Ağlıyor ileride. Ne kule altında farm yapacağız.
Çak.
Geliyorum Uğur ona. Bir dive.
Gel gel gel, öldürdük.
Koç rotate.
Ben şuna bir EW atayım da.
Bekle ben tanklayayım bekle.
Bekle bekle. Şunu kes tamam.
Ben de kilo.
Sen al lan, ah sana bırakacaktım da ki.
Yok yok, kilo önemli değil, kilo önemli değil. Aslan sen.
Ha şey stack için. Gel farmı al o zaman. Alabiliyorsun. Onu da al.
Şimdi benim dilimden konuştun.
Pardon arkadaşlar, oyuna dalmışım. Telefon burnumun yanındaymış.
<laughs> Emir ha.
Her yüzü.
Oy. <laughs> Var cam nefes darlığı yaptı değil mi Osman? Geçen Flex'lerin tekinde bir tane Kaan'ın yayında bir Lee Sin oynamışım var ya. Oyunun sesi ve klavyenin sesi çok fazla. Nuri rahatsız mı oldun babacım? Rahatsız olduysan çık oğlum stream'den. <laughs> Şaka şaka Nuri. <laughs> Yapacak bir şey yok babacım. Bizim de yayın özelliğimiz bu yani kardeşim. <laughs> Oğlum rahatsız mı oldun Nuri? Tamam Furkan, daha niye tapa gidiyorsun?
Bir ev daha iyi diyeyim kanka ya.
Tamam gel onu keselim o zaman. İnsek geliyorum demez.
Devamke.
Oy ya. Oy ha. Oy oy aha. Brr, aha. Kulenin var ya altını üstüne getirdim ya.
Bunlar acayip.
Bir tane de Iron Spike dişpi aldım mı çereze gankler başlasın ya. Ya geçen şeyi gördüm kanka. Hiç pazarlama tecrübeniz var mı? Diyor adam, altına da şeyi koy. Metin 2'de pazar açmış. Pazarın adı bundan ucuzunu bulursan gel anam.
Devam ki.
<laughs> Koptu buna ya. Yemin ediyorum bak.
Oho.
SC. <laughs> Bundan ucuzunu bulursan gel anam. Ha Ömer?
Son mutlu olduğum seneler de geçti. Abone sen.
2013 mü kanka?
2008'leri gördüm, 9'u gördüm, 13'ü gördüm.
Vay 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 Ömer'im.
Bakarım bak bak. Bir daha yazdım, hala 2013.
2013 ha. En sevdiğim yıllardı.
Ne? Ne?
Nerede Nocturne, tapta mı?
Bende.
Bilmem sor.
TP atıyorum, TP atacağım bekle. Var mı totem?
Totem var. Kuleye at. Öldü. Ah nasıl ölmezsin lan sen? Herald'ı vur. Ben base atıp mid'e gideyim, sen takıl burada.
Bunlar bir yerde bekliyor olma ihtimalleri neler?
Adam ya Lee Sin oynayamıyorsun diyor, oyunu taşıyorum. <laughs> Kıskandın mı ya babacım benim gibi Lee Sin oynayamıyorsun diye kudurmuş gibisin babak.
Babak.
Babak kudurdun mu benim gibi Lee Sin oynayamıyorsun diye.
Adam nasıl Lee Sin'imizi kıskandı ya öyle chat. Adam böyle bir oynadı ki canım Lee Sin çekti abi. Şimdi de gel, ben Neeko'ya karşı oynamam ya.
Ah.
Bu adamı ben öldüremem işte, sıkıntı o biliyor musunuz?
Ev hediyesi 4000 RP kanka. Aha. Sana bir Jax kostümü alalım.
Ya oğlum s**tir git Yorick. <laughs> Ya, bana Conqueror Jax al ev hediyesi kanka.
Olur kanka, RP bizim işimiz biliyorsun. O sektördeyiz.
10 bin, 100 bin RP.
<laughs> O sektördeyiz kanka.
O 100 bin RP'yi verdikten sonra şeyi kalmadı ha kanka.
Oğlum 100.000 vermedik.
100 bin vermedim mi?
Yo, 150.000 verdim.
150 bin vay. Bizim oturmadığımız masa yok ha çerez.
Harbiden öyle.
Ultiye gerek yok dedi. <laughs> Ya bir s**tir git deyip adama kick attım ya, çok komik olmadı mı saygıdeğer arkadaşlar? Aa kanka.
Ama Rise Online'ı oynadığını söylemedin ya, bir burkuldum ya. Bir burkuldum yani.
Oğlum ben neye vuruyorum şu an hiç görmüyorum.
Haber vermedim sana.
Bir gün bir geldi Rise Online oynuyorum.
Öldüm.
E
Beynimden vurulmuşa döndüm ha kanka.
ben de dedim ki böyle vay be.
Aynen. Beni Onur da aldatmıştı.
<gasps>
Yemin ediyorum beynimden vurulmuşa döndüm.
<laughs>
Neye vurduğumu anlamadım.
Kadıköy'de saat 2'de buluşalım mı diye. Oğlum Rumble sal şunları, ne yapıyorsun ya?
Hadi yürü git ya.
Adam elimi alıyor ya.
Ya bu Lee Sin de nasıl bir Lee Sin? Baksana Thresh bile çıldırdı a**ayım.
Yat lan aşağı.
Ya ulan!
Aa!
Aa.
Aa! Aa!
Zofu ey, dur dur, ben onu keseceğim sana.
Bir can ya.
Bana doğru geliyor mu?
Kanka tipi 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 tipi.
Ne TP'si oğlum? Zofu bitti bitti.
Hadi oğlum yap numaranı.
Ne? Hop! Ah be!
Oy!
NT. Bas da s**eyim ananı senin. Ezik. <laughs> O zaman bu kill sana gelsin çerez. Ah o da öldü zaten.
Ömer sen bu splitte Galacticos'ta mı devam ediyorsun?
Aynen bir senelik imzaladım. Sen de var mı?
Devam devam.
Baby finish off.
Biz TP ile ömürlük imzalıyoruz. <laughs>
<laughs>
Allah kahretsin öldük herhalde. See ya noobs. <laughs>
20. Diğer SS neymiş ya? FPS attırıyor.
Sofa bitte bitte nein nicht so tief ey. Hayır! Nasıl ölüyorum? Helal.
Aha.
Hadi Caitlyn vur onu. Ah. Gogo babacığım. Babak. Babak. Baba. Babacığım. Baha Ömer ya.
<laughs>
That is like the wind. Always by my side. Aha ters döndürdü bizim çocuğu. Dayan dayan geliyorum. Oğlum dayan dayan. Ananı s**eyim. Rumble adeta Lee Sin kapat o pinkleri adamları girerim dedi. <laughs> Brra. Brra. Kanka üzgün Aragaz Ömer. Brra.
Aa, efkarlı.
Efkarlı Aragaz kanka. Brra.
Bir şeye kalbi kırılmış arada.
Ha, brra.
Uğur teleportun var mı teleport?
Devamke.
Biz bot lane'de bir şeyler deneyeceğiz şimdi.
Ben bu herifi kesemiyorum.
Çok
Karısı varken nasıl kesemiyorum herifi onu anlamadım. 3 levelde öndeyim heriften halbuki.
Thresh'e bak, Sivir'e oto atıyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Karını s**tim Yorick.
Hop.
Isn't League of Legends is so fun guys chat? Ha? Babacım bende araba yok ya.
Ehliyet de yok değil mi Uğur sende?
Yok. Ama kullanmayı biliyorum.
Hesabı.
Bu neyle damage atıyorsun Sivir bana ya? Abi ehliyet vermezlerse adamları yersin. Ne alaka oğlum şimdi? Lambo vardı bir tane. Siyah Lambo vardı. Sattım onu ya. Ehliyetle birlikte. Siyah Lambo.
<laughs> Ehliyet de birlikte mi sattın?
<laughs> Ehliyetle birlikte okuttum Lambo'yu ya.
Büyü salsana kanka sen.
Ha almayacağım lan. Almayacağım.
Kanka o konuşma beni bir korkuttu kanka.
Oğlum almayacağım, aptal mısın sen? Geçenki krebin şeyini aldım kanka.
Anladım anladım kanka, merak etme.
Anladın değil mi onu? Oh.
O hani tamam gel derken o ses tonundan.
<laughs> Tamam gel ama alırsın ha kanka.
Aynen öyle.
Aa çerez çerez.
Okay, I'm coming. Aha.
O bu mu?
Ulan ben de sanıyorum Nami bu.
Ulan ben oğlum dedim bize böyle Nami mi koyayım?
<laughs> Koy bu.
Şimdi!
<laughs>
Oğlum o fight'ı kaybettik. Ne gülüyorsun? At çerez. Oy tutan Q'nun güzelliği.
Oğlum dediğimize böyle adam. <laughs> Arabaya ne gerek var? Kamyon gibi adamsın abi. Eyvallah babacığım. <laughs> Ama kırmızı Dodge kamyon değil mi?
<laughs> Aynen aynen.
Kırmızı Dodge kamyon. Onu ben de kendime çok benzetiyorum ya.
Oğlum.
Bak bak baronu nasıl çalacağım. Ah be.
Oğlum ya Allah senden razı olsun Uğur ya.
Allah da senden razı olsun kardeşim. Oğlum oğlum oğlum. Oy babak.
Aa uy. Fenaydı. Gitme gitme gitme.
Ay lan bu W'm yok ya. Kurum çeriz.
<laughs>
W'm yok.
W'm yok.
Bir oğlum bu sıcak ne ya? Odaları dolaş. Bak yatak odası 23. Yatak oğlum buraya giriyorum direkt cehennem gibi ya. Over. Of göte mi bak senin ha. Of göte bak ha. <laughs> Beautiful eyes. <laughs> İnsek gelsin o zaman kanka ya, yeter artık. Bir insek gelsin kanka, geliyorum bir de.
Hadi go.
Bir insek gelsin artık. Geliyor insek bu arada, haberin olsun.
Bende Zhonya var.
Bas.
Basamıyorum, bastım.
Nereden attım Q'yu da. Ne oldu, heyecan yaptınız s**ler. Al bu yoruyu. Beautiful eyes, I'm facing. Oyunu kaybedeceğiz herhalde.
Yok ya zor kanka.
Ga lazım ya bana.
Kanka kazanın bu maçtan sonra ben giremeyebilirim zaten. Böyle ufak bir problem var.
Tamam tamam.
Kim var ama
Bana gelin, bana gelin, bana gelin. Oğlum nasıl öldürüyorlar beni direkt cayır cayır ya.
Nocturne acayip güçlü orada.
Neyse Nocturne öldü.
Gelin şu 2'ye ya.
Koliyi de çıkart, iyice şey oldum zaten ya. Oh. Boynumda ağırlık yap. Koyayım sıcağın etkisiyle birlikte ya. Unleash the Beast, tasmayı kırdım kaçı. Şöyle yapıp tişörtü yırtacağım şimdi ya. Oh. Tasma çıktı. Özgür Atbaşçı tasma çıktı. Lee Sin adamların yandan çaktı. Bak şey böyle.
Kanka Nocturne'da ulti yok. Ben bir TP atarım.
Tamam. Ben sana bir aynı seks atayım kanka.
Ben orada yokum ama ölüyüm. Oha lan.
Adam öldü.
Oha.
Devamke. Devamke.
Al bunu.
Çok güzel. TP'm var.
O da öldü. GG.
Neyse. Oha, Rumble ikinci ultiyi attı lan.
Şey var ya Cloud, o harbi mi lan? Cloud Drake var ya kanka.
Ulan biri de olsa güzel olurdu ya. Tam da Rabadon bitti. Rumble fena broken ya.
<laughs> Ra felaket 1v9 attı o arada ya.
Vur. Ben de kaçayım madem.
Efendim bebeğim. Kaç kaç görüşürüz.
Yayın dışı oynarım ben de.
Yarıya kadar izlemişim.
Oo, benim video çıktı ana sayfada <laughs> kanka.
Ana sayfayı ayarlamış çerez ya. Şunu bir izleyelim. Neyi kapattım lan?
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Ömer görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz dostum. Kendine iyi bak.